Il arrive au galop, le cowboy héros. On dirait plus rapide, plus rapide que son revolver va plus vite que l'éclair pour sauver Lucky. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke, c'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke, c'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke, même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke, c'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke, oh sacré Lucky Luke. Les hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
İlk fotoğraf çekiminiz için uygun bir yer buldunuz mu Bay Team Time?
Bu panoramik manzara üstüne yoğunlaşmak çok zor oluyor. Oh. Ya. Oh, işte ilginç görünümlü vahşi batılı bir tip.
Ne?
Biraz yavaşlar mısın dostum? Böylece onun fotoğrafını çekebilirim.
Sanırım bu haydut bizi yakaladı efendim.
Yavaş ol ve her şeyi boşalt. Sakın hareket etmeye kalkma.
Sana dediğim gibi dostum.
Olduğun yerde kal. En azından ben söyleyene dek.
Eğer vahşi batıda dolaşıyorsanız kamp ateşinizi her zaman söndürün. Dostumuzla buluşmamız gerekiyor Düldül. Yola çıkma zamanımız geldi.
Onun için söylemesi kolay. Yola çıkan hep ben oluyorum.
Biz köpekler bütün gün hapishane arabasına eşlik etmekten hoşlanmayız. Boing boing. İşte bu eğlenceli. Oynamak için iyi bir köpek buldum. Biz köpekler bu oyunu çok severiz.
Çalınan sandıkla birkaç fotoğrafınızı daha çekeceğim. Doğu'nun gazetesi bunu çok sevecek.
Bence bu kadar fotoğraf yeterli ahbap. Ben artık gidiyorum. Elbette sandığımla birlikte. <laughs>
Diğer köpek nereye gitti? Aa, önemli değil. Şurada dost görünümlü bir köpek görüyorum. Sanırım kendimi onun kollarına atacağım.
Ellerini kaldır ahbap. Aha, silahlarını aldım. Sen de harika köpek Rintintin'i almışsın.
Redkit.
Aa, bu ismi daha önce duymuştum.
<laughs> Seninle köpek ortada oyunu oynayalım kovboy.
Müthiş bir köpek. Yakalama oyununu çok severim.
Şimdi silahlarımı alabilirim.
Onlara ihtiyacın olmayacak ahbap.
Aa!
Acaba son bir kez gülümser misiniz bayım?
<laughs>
Yasalardan uzun süredir kaçan bu haydudu da sonunda yakaladık. Senin sayende Hank.
Bana teşekkür etmeyin Bay Backport. Asıl Redkit'e teşekkür ederim.
Daha önemli değildi.
Bu numarayı iyi bilirim.
Biliyor musun Redkit? Firmam adına sizin gibi bir adamı kullanabiliriz. Firmamın bu özel kargosu yakında San Francisco'ya gidecek.
Neden bu kadar özel? Aa, evet, işte bu özel. Külçe altın özeldir.
Biraz öne gelir misiniz baylar? Oo. Baylar? Baylar! Aa.
Umarım bu özel altın sandığından kimselerin haberi yoktur.
Haberleri yok şimdilik. Lütfen beni dinleyin. 10 dakika sonra altın dolusu bir sandık San Francisco'ya gidecek. Redkit altın dolusu bu sandığı tek başına götürecek. Gerçekten inanılmaz.
Duyduklarıma inanamıyorum.
O halde tekrar edeceğim. Altın dolusu bir sandığı...
Bölgedeki bütün haydutları alarma geçirdiğinizin farkında mısınız?
Yapmak istediğimiz şey de bu. Bunu herkese ispatlamak istiyoruz. Hiç kimse bizim firmamıza ait olan altın sandığını çalamaz.
Evet. Yanımızda hiç yolcu olmayacağına göre bunu size sağlayabilirim galiba.
Oo, bunu hatırlattığın için teşekkür ederim. Yolcularınla tanışmanı istiyorum.
Bir sürprizin ardından diğeri. Oh.
Bay Tim Time'la zaten tanışmışsın.
Oo, işte vahşi batılı gibi görünen bir haydut.
O kasabamızın şerifi Bay Tim Time.
Bir yolcu daha getirdim Bay Backboard. Kumarbaz Fam.
Umarım o altınlara bir şey olmaz Şerif.
Gözünüzü bu kumarbazın üstünden ayırmayın dostum.
Bundan emin olabilirsin Şerif.
Bu yolculuk çok eğlenceli olacak gibi.
Biraz çabuk ol Oliver. Arabaya geç kalmak istemeyiz.
Biliyorum güzel minik Arabella.
Bavulları hemen arabaya yükle.
Evet Arabella canım.
Bu aile de sizinle birlikte yolculuk edecek Redkit. Bu Bay Flinzy.
Size yardım edeyim efendim.
Evet Arabella canım. Yani Bay Redkit.
Open Bar, Fort Bridgers, Salt Lake City, Sacramento ve San Francisco yolcuları arabaya binsinler.
Acaba ne yaptım? Neden bana bağırıyor? Ben uslu bir köpeğim.
Durun, ben Doktor Fennistage. San Francisco'dan acil bir çağrı aldım.
Doktorlar eve hala hizmet götürüyor. <laughs>
Pekala baylar. Yola çıkıyoruz. Yuhuu!
İşte başladı. Yine bağırıyor.
Firmamıza ait bir sandık dolusu altını bir tek adamın korumasıyla gönderdik. Redkit.
Altını sağlam yere koydun mu Hank? Sorun çıksın istemem.
Burada hiç sorun yok Redkit ama birazdan sorun çıkacağına eminim.
Ben de eminim. Bir 10 pusu kurduklarına bahse girerim.
Bunu hiç istemiyordum ama içimden bir ses doğru olduğunu söylüyordu. Bay Backboard'un anonsu yüzünden o haydutlar her an saldırabilirdi.
O arabayı soymayı düşünüyorsan unut dostum. Buraya önce ben geldim.
Kim demiş? Senden önce ben geldim bir kere.
Bill, burada ne arıyorsun?
Arabamı soymaya geldim bu yüzden.
Senin araban mı?
Hayır, benim arabam.
Benim.
Hayır, olmaz öyle şey, o benim arabam.
Şimdi ne demek istediklerini daha iyi anlıyorum.
Benim arabam diyor. Kim?
Benim arabam.
Hayır, benim arabam. Benim arabam diyorum. Saçmalama. Benim arabam.
Öyle durun Bay Red. Durun da fotoğrafınızı çekeyim.
Durmak için uygun zaman olduğunu sanmıyorum ahbap.
Benim arabam benim.
Senin araban, tamam senin araban.
Araba gidiyor, araba, araba. Kavgayı bırakın, araba gidiyor.
Şu ana dek sorun yaşamadık Redkit. Altınları almak için şimdilik hiç kimse gelmedi.
Umarım öyle olur Hank.
Yanıldığınıza bahse girerim.
Ben bahse varım efendim.
Buraya gel Oliver.
Ay, beni yanlış anladın Arabella canım.
Oo! İlk durağımıza geldik baylar.
Başaramazsın sanmıştım Hank. Altın sandığını hala taşıyor musun?
Nereden biliyorsun ortak?
Buradan San Francisco'ya kadar bütün gazetelerde söz ediliyor.
Bay Backboard sır tutmayı kesinlikle bilmiyor.
Fotoğrafım. Benim fotoğrafımı kullanmışlar.
Aa, bir numara yaparsam belki bu iyi ve tatlı insan benim fotoğrafımı da çeker.
Hadi Rintintin, yemek saati geldi.
Aa.
Ekmeğinizle fasulyenizi yiyin çocuklar. Geldiği yerde daha çok var.
İğrenç. Bu şey nereden geliyor?
Bu insanlar ne kadar iyi, yemeklerini benimle paylaşıyorlar.
Oliver, o adama fincanımdaki iğrenç sıvının ne olduğunu sor bakalım.
Evet Arabella canım.
1'e 10 kahve olduğuna eminim.
Kahvenizin tadını çıkarın çocuklar. Geldiği yerde daha çok var.
İğrenç. Yemeğin geldiği yerden geldiği anlaşılıyor.
Fort Bridges, Old Lake City, Sacramento ve San Francisco yolcuları arabaya binsinler.
Üf, hala bana bağırıyor.
Gidelim Düldül.
Neden bunları buraya kadar taşıdığımızı söyler misin Jack?
Yola çıktığından beri hiç susamadın mı?
Ama ben susamadım. Elimde kalmış bak.
Öyleyse elinden bırak.
Yani bu şekilde mi?
Bu kadarı da fazla.
Yaklaşan belayı görmek için ufka bakarken bir taraftan da yere bakmam gerekiyordu.
Çamur, şu işe bakın. Bir bu eksikti çocuklar.
Redkit, çamura saplandık.
Tuhaf bir şey. Yağmur yağdığını hatırlamıyorum ben.
1'e 10 bu bir tuzak.
Özür dilerim çocuklar, herkes dışarı.
Beni yakalamalısın Oliver.
Evet Arabella canım.
Dikkat et. Elbisemin çamur olmasını istemiyorum.
Evet Arabella canım.
Bu gecikme bana birkaç fotoğraf çekme fırsatı verecek.
Fotoğrafımızı çekmek istiyor Oliver. Hadi gidip temizlen.
Evet Arabella canım.
Çölde çok tuhaf bir sürü hayvan dolaşıyor.
Oo. Oo.
1'e 10 bunun tuzak olduğuna eminim.
Doğru söylüyorsun ahbap. Size tuzak kurmuştuk.
Görünüşe bakılırsa başımız belada Redkit.
Yeniden bahse girer misin ortak?
Şansının olmadığını söyledi Redkit.
Evet, gidip o sandığın altınını al. Yani altın sandığını al. Sakın kıpırdamayın baylar. Öylece kalın.
Lütfen silah çekmeyin.
Çekmek zorundayım baylar. Yoksa fotoğraf alamam.
1'e 10 başaramayacaklar.
Yardım için teşekkür ederim çocuklar. Hadi Rintintin.
Biz köpekler çamurda oynamayı çok severiz.
Altın sandığıyla batıya doğru yol alırken kesinlikle mola vermiyordum. Yemek saatleri dışında tabii.
İçeri gelin çocuklar. Tam da yemek saatinde geldiniz.
Buna eminim.
Fasulyeleriniz sizleri bekliyor.
Güneş doğar doğmaz büyük kanyona doğru yola çıktık. Akşama doğru yine yemek molası verdik. Evet, doğru tahmin ettiniz. Yemekte yine fasulye vardı. Rintintin, hadi oğlum.
Bence bu onları durdurmaya yeter Jack.
Eğer bu da onları durdurmada işe yaramazsa başka bir şey kullanacağız.
Bana çok sağlam gibi geldi. O kadar da sağlam değilmiş.
Hadi çocuklar. İtin! İtin!
İşini yap Oliver.
Evet Arabella canım.
Diğer atlar yardım ediyor, ben de keyfime bakıyorum.
Bak Redkit, kaya geçidi.
Evet, bu sefer atlar olmadan geçeceğiz.
İtin! İtin! Al! Çekin! Çekin!
Dayanın madam. Sizi kıyıya çekeceğiz.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Evet, eller yukarı.
Gelecek sefere emir vermeden önce bana sor.
Arabam!
Altınlar!
Kameram!
Arabanız!
1'e 10 devrilecek dostum.
Varım.
Oliver, bir şey yap!
Evet Oliver, bir şeyler yap.
Evet, birinin bir şey yaptığı ortada.
Durum kontrolden çıktığına göre bir şeyler yapsam iyi olacak galiba. Hadi! Daha hızlı Düldül!
Neden bu kadar uzun sürdü?
Özür dilerim madam.
Umarım bu şişman yaratık benim sırtıma atlamaya kalkmaz.
Endişe edecek bir şey yok madam.
Görünüşe bakılırsa şansımız yaver gidiyor.
Frenlerden söz etmiyorlar bile.
Yola çıkmaya hazır mıyız Redkit?
Evet, birimizin dışında. Rintintin!
İyi insanların beni beklemelerini çok seviyorum.
Tamam çocuklar, bir saat dinlenme molası.
1'e 10 fasulye ve ekmek var.
Umarım haşlanmış patatesi seversiniz baylar.
Her neyse, her zaman kazanamazsın.
İzlerini takip edeceğiz.
Bunu söylemesi kolay.
Sanırım yer değiştirmeliyiz.
Devam et Düldül.
Evet, işte geliyorlar Jack.
Küçük dinamit kullanmayı severim. Özellikle de bana altın getirecekse.
Sanırım fitili söndü Jack.
Çabuk ol ateşle.
Neden peşimizden gelmiyorlar Jack?
Çünkü elinde bir dinamit tutuyorsun. Dinamit mi?
Bizi kovalamayacak kadar akıllılar Jack.
Kızılderili geçidine doğru ilerliyoruz Redkit. Umarım Apache savaşçılarına rastlamadan geçeriz. Oh, Apache savaşçıları mı?
Oliver, şu yerlileri kenara çekilmelerini söyle.
Hiç sanmıyorum Arabella canım.
Bence anlaşmaya çalışsak iyi olur Hank. Düldül'le ben onlarla biraz konuşacağız.
Neden her zaman öne çıkmak istediğini merak ediyorum.
Doktoru uyandır, sanırım şimdi bayılacağım.
Üzgünüm Arabella canım. Sanırım artık çok geç.
Evet Redkit, ne istediklerini öğrendin mi?
Evet.
1'e 10 altını istiyorlar.
Hayır.
Ay, peki ne istiyorlarmış?
Seni.
Oh.
Bay Tim Time yerlilerin kendisini neden istediklerini sonunda anlamıştı. Bu yerlilerin geleneksel pikniğiydi ve bugünden bir anı kalması için fotoğraflarının çekilmesini istiyorlar.
Gülümseyin. Hoşça kal şef.
Aa, bu insanlar bana yeni selamlaşmayı öğrettiler.
Hadi Rintintin.
Moralim düzelmeye başladı Redkit. Bunca yol kat ettik ama altın sandığı yanımızda.
Evet, peşimizdeki haydutlar da bunu biliyor olmalılar değil mi?
Yolcular için sakıncası yoksa Redkit, burada San Francisco rotamızı değiştirmek istiyor. Değil mi Redkit?
Evet.
Böylece haydutların bizi takip etmesi zorlaşacak değil mi Redkit?
Evet.
Ama bu mola vermeyeceğiz demek değil mi Red?
Evet.
Ekmekle fasulye de yok demek Redkit.
Evet.
Yaşasın!
Yaşasın! Ekmekle fasulyenin nesi varmış bakayım?
İçimden bir ses rota değiştirmemizin haydutları soğukta bıraktığını söylüyordu.
Bu posta arabası nerede kaldı? Bir saat geç kaldı.
Evet, birkaç saat geç kaldı. Sanırım evimize elimiz boş döneceğiz, değil mi?
Kendi adına konuş. Ellerini kaldır ahbap.
Lütfen elimdeki tek saati de alma. Ne olur. <laughs>
Size unutamayacağınız bir yemek yapmak için biraz kamp ateşine ihtiyacım var.
Sonunda ekmekle fasulyenin dışında bir şey yiyebileceğiz.
Evet, fasulyeyle ekmek.
Oo.
Ne kadar şanslı olduğumuzun farkındasınız değil mi?
Oliver, gidip biraz çalı çırpı getir.
Evet Arabella canım. Aa, affedersiniz.
Işık şimdi mükemmel. Gazetem Vahşi Batı'da yaşayan bu bekçi köpeğinin fotoğrafını çok sevecek. Biraz daha yaklaş kuçu kuçu.
Sanırım benden kıpırdamadan durmamı istiyor.
Önemli değil oğlum. Ben biraz yaklaşırım.
Galiba ona yaklaşmamı istiyor.
Tamam, tamam. Sen orada kal. Ben geriye doğru giderim.
Tuhaf. Fotoğraf çekmek için kımıldamadan durmamı istiyor sanmıştım.
Bay Tim Tine'ı rahat bırak Rintintin. Güzel Vahşi Batı'nın eşsiz fotoğraflarını çekiyor. Biz gidip işimize bakalım.
Şu işe bak. Etrafta çalı çırpı yok. Arabella bundan hoşlanmayacak. Aa, şuraya bak. Bu kütüğü götürebilirsem ateş bütün gece canlı kalır. Aa, özür dilerim. Bu kütüğün sahibi olduğunu bilmiyordum.
Eller yukarı.
Oh!
Onu yakaladım Jack.
Evet Oliver, çalı çırpı nerede kaldı?
Tam arkamda Arabella canım.
Herkes ellerini kaldırsın. O sandık altınını getir.
Yani altın sandığını mı Jack?
Sadece şunu alıp getir buraya.
Hangi rotayı takip ettiğimizi nereden bildiniz?
Aramızda bir casus olduğuna 1'e 10 bahse varım.
Evet, keşke Redkit burada olsaydı.
Evet, neden burada değil?
1'e 10 casusun o olduğuna eminim.
Şu işe bak. Bay Redkit nerede?
Hizmetinizdeyim beyler.
Biraz daha su getirmeliydik. Yemekte fazla konuğumuz var.
Bu harika. Gerçek bir görüntü yakaladım. Net bir fotoğraf çekmeliyim. Biraz daha yaklaşın çocuklar. Oh. Ha, biri nerede? Bir kişi eksik baylar. Doktorumuz nerede?
Evet. Peki altın sandığı nerede?
Doktorun casus olduğundan her zaman şüphelenmiştim değil mi Oliver?
Evet Arabella canım.
Redkit, doktor arka taraftan kaçıyor.
Merak etme, onu yakalarım ben.
Sen mi yakalıyorsun? Peki koşma işini kim yapıyor?
Çok zeki bir adammış. Altınlarla birlikte kaçtı.
Sadece kaçmaya çalışıyor.
Sahte doktorla altını yakalamak için tek şansımın kestirmeden önüne çıkmak olduğunu biliyordum.
Birinin beni gezmeye götürmesi ne kadar eğlenceli.
O hırsızı burada bekleyeceğiz Düldül.
Oo, çok güzel.
Biz köpekler bunu itiraf etmeyi sevmeyiz. Ama itiraf etmeliyim. Kayboldum.
Bu yüzden tepeye çıkıp nerede olduğuma bakacağım.
Eğer bu yoldan geçmezse işimiz çok zor olacak.
Yakalandın Kid Red, ellerini kaldır.
Önemli değil, dediğini anladım ben.
Evet, ben de altınları aldım. Şimdi de işini bitireceğim.
Ama yorucuymuş be. Ama tepeye vardım. Çok dikkatli olmalıyım. Umarım doktor beni yakalayabilir. Şu işe bak. Artık kaybolmuş sayılmam.
Şu işe bak. Özenle koruduğumuz sandığın içi silme taşla doluymuş.
Taş mı?
Taş mı?
Taş mı?
Taş mı?
Böyle bir şeyi kim yapmış olabilir?
Ben yaptım Arabella canım. Bay Backboard ve onun şirketi adına çalışıyorum hayatım.
Oliver, neden bana söylemedin?
Çünkü bana asla konuşma fırsatı vermedin. Şimdi ben durumu açıklarken sen çeneni kapa.
Evet Oliver. <laughs> Canım benim.
Bu özel konuşmamızda Oliver benimle Hank'e altınların San Francisco'ya bir başka yoldan çoktan götürüldüğünü açıkladı. Tabii kimsenin haberi olmadan. Bizimki sadece bir aldatmacaydı.
Ne kadar pis bir hileymiş. Hiç de dürüstçe bir şey değil.
Doğru patron.
Doktorla arkadaşları güvenli bir yere kilitlendikten sonra Düldül'le ben posta arabasını son durağına ulaştırdık.
Francisco!
İşte.
Backboard'un orada bizi beklediğini görünce çok şaşırdım doğrusu. Sizi burada bizi beklerken görünce çok şaşırdım Bay Backboard.
Ve ben de sana şaşırdım Redkit.
Sonuç olarak şunu söylemek isterim ki bu harika yemekleri hak edecek ben hiçbir şey yapmadım. Aa, ekmekle fasulye mi?
Red Kit'in şerefine kadeh kaldırmak istiyorum. Şu an her neredeyse.